Herkese merhaba. Ailemizin geçmişine doğru böyle heyecan dolu bir maceraya çıkmaya ne dersiniz? Bakın, bu yolculukta yalnız değiliz. Yanımızda meraklı kaşifimiz Asya ve her şeyi bilen dostumuz Robi var. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Bütün harika maceralar gibi bizimki de büyük bir soruyla başlıyor. Kahramanımız Asya'nın aklında aslında hepimizi düşündürecek bir merak var. Bakalım neymiş o? İşte bizim Asya bir gün durup kendi kendine düşünüyor. Diyor ki, yahu ailemizin geçmişinde ne sırlar saklı acaba? Gerçekten de öyle değil mi? Ailelerimizin geçmişi içi böyle keşfedilmeyi bekleyen hikayelerle, anılarla, sırlarla dolu bir hazine sandığı gibi adeta. E ne yapacağız? İşte şimdi o sandığı hep beraber aralayacağız. Asya'nın bu sorusunu duyar duymaz yardımcısı Robi hemen ortaya çıkıyor. Robi diyor ki, bu maceraya en temelden başlamalıyız. Peki en temel ne? Tabii ki aile. Aile ne demek? Anne, baba ve çocuklardan oluşan toplumun en küçük ama en değerli yapısı. Robi hemen devam ediyor tabii. Diyor ki, tamam, ailenin ne olduğunu anladık. Peki bu aile tarihi dediğimiz şey ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Aile tarihi demek, ailemizin geçmişini, yani içinde yaşanan doğumları, evlilikleri, belki bir yerden bir yere taşınmaları, işte bütün bu önemli olayları incelemek demek. Kısacası geçmişe doğru şöyle bir yolculuğa çıkmak gibi bir şey. İşte şimdi işler daha da heyecanlı bir hal alıyor. Robi, Asya'ya ve tabii ki hepimize harika bir teklifte bulunuyor. Gelin hepimiz birer aile tarihi dedektifi olalım. Görevimiz ne mi? Geçmişin izlerini sürmek ve ailemizin o muhteşem hikayesini ortaya çıkarmak. Ve işte dedektif ekibimiz karşınızda. Meraklı ve cesur dedektifimiz Asya ve onun her şeyi bilen teknoloji harikası yardımcısı Robi. Bu harika ikili ailelerinin geçmişindeki gizemleri çözmek için çoktan göreve başladı bile. Ama durun bir dakika. Robi çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Gerçek bir dedektif gibi bizim de bu gizemleri çözmek için bazı özel araçlara ihtiyacımız olacak, öyle değil mi? Bu araçlar olmadan ipuçlarını bulmamız neredeyse imkansız. O zaman hazırsanız sıkı durun. Robi'nin bize tanıtacağı 3 tane sihirli dedektif aracını öğrenme zamanı geldi. Bu araçlar aile tarihimizin kapılarını açacak o gizemli anahtarlar olacak. Robi ilk aracımızı açıklıyor. Konuşan anılar, yani diğer adıyla sözlü tarih.
Nedir bu? Bu ailemizin büyükleriyle, yani ninelerimizle, dedelerimizle oturmak, onlarla sohbet edip anılarını dinlemek demek. Düşünsenize, onlar geçmişin yaşayan tanıkları gibidir. İyi de bu işi nasıl yapacağız? Hiç merak etmeyin, Robi bize tek tek anlatıyor. Bakın, önce kiminle konuşacağını belirle. Belki deden, belki anneannen. Sonra nerede ve ne zaman buluşacağınıza karar ver. Üçüncü adım, merak ettiğin soruları şöyle güzelce bir kağıda yaz. Hatta sohbetinizi kaydetmek için belki bir telefon bile kullanabilirsin. Harika fikir. Sonra gelsin o güzelim sohbet ve en sonunda da bu değerli anıları, bu kayıtları güzelce düzenleyip not alacaksın. Gördünüz mü? Aslında bu kadar basit. Asya hemen merakla soruyor. Peki Robi, ikinci aracımız ne? Robi cevaplıyor. Sırada gizli belgeler var. Bunlar da ailemizin geçmişinden kalma yazılı ve görsel kaynaklar. Tıpkı bir define haritasındaki gizli ipuçları gibi düşünün. Peki bu gizli belgeler ne olabilir ki? Neler neler olabilir? Mesela ailenizin eski fotoğrafları, dedenizin gençken yazdığı bir mektup, anne ve babanızın düğün davetiyesi, hatta eski kimlikler, tapular, bunların hepsi inanın bana çok ama çok değerli birer ipucu. Ve geldik son ve üçüncü aracımıza. Robi üçüncü aracımızın adının geçmişten gelen eşyalar olduğunu söylüyor. Yani onlara dokunduğumuzda bize adeta hikayeler anlatan, ailemizin geçmişine ait o değerli nesneler. Ne gibi mi? Mesela büyük babanızın o eski köstekli saati, anneannenizin el emeği göz nuru dokuma kilimi ya da annemizin çeyiz sandığından çıkan eski bir kıyafet. İşte bu eşyaların her biri bize geçmişteki yaşamlar hakkında paha biçilmez bilgiler fısıldar. Evet, artık 3 dedektif aracımızı da öğrendik. Konuşan anılar, gizli belgeler ve geçmişten gelen eşyalar. Asya ve Robi görev için hazır. Peki ya sen? Evet, sen. Şimdi görev sırası sana geçti. Robi sana soruyor. Kendi aileni araştırmaya, kendi hikayenin dedektifi olmaya hazır mısın? Eğer cevabın kocaman bir evetse o zaman macera başlasın. Ve bakın Asya'nın da bize son bir mesajı var. Diyor ki, geçmişi keşfetmek gerçekten harika bir duygu. Ve sakın unutmayın, bizim bu yaptığımız dedektiflik görevi var ya, işte o aslında sosyal bilgiler dersinin ta kendisi. O zaman hep birlikte ne diyoruz? Sosyal bilgiler dersini çok sevelim ve öğrenmekten, merak etmekten asla vazgeçmeyelim. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.